Bugün sizlerle maç oyunu oynayacağız arkadaşlar. Maç oyunu en sevdiğimiz oyunlardan birisi arkadaşlar. Maç oyunu. Evet arkadaşlar, Scooter Superstar. Arkadaşlar oyundan çok memnun olacaksınız. Oyun bayağı güzel. İnternetsiz arkadaşlar, internetsiz de oynayabilirsiniz. İnternetli de arkadaşlar, fark etmiyor. Evet arkadaşlar, başladık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bir sürü levelleri geçtik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir sürü leveller geçtik. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar oyun bayağı iyi. Arkadaşlar oyun çok iyi. Evet arkadaşlar, videomuz çok iyi.
İnternetsiz ne internette olacak bu video?
Arkadaşlar konuşan babaannem bu arada. Arkadaşlar çok komik ya babaannem. <laughs> Benim canım babaannem. 85 bile arkadaşlar.
Yok şu anda. Şu anda YouTube kanalımda gerçek canlı yayında.
Arkadaşlar video çok komik oluyor.
Arkadaşlar oyun donuyor şu an babaannemin.
Ben böyle oyunun
Arkadaşlar oyun çok, çok donuyor ya Barış'ın yüzünden. Barış interneti kapatayım ya. Aman.
Arkadaşlar pardon küfür ettiğim için.
Yeter varmış ya bir sigara. Baktım şeyde olmuş.
Kapatıyor kanalı.
Evet arkadaşlar, özür dilerim az önceki küfür ettiğim için arkadaşlar. Çok pardon hepinize, pardon arkadaşlar. Çok çok pardon arkadaşlar. Çok pardon yani, özür diliyorum arkadaşlar YouTube kanalına da. Kanalı yani ayarlayana da çok özür diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar yani özür diliyorum. Arkadaşlar oyun bayağı bir kasıyor. Oyun çok fena kasıyor. Çünkü internet açık. Çünkü interneti açık.
Oğlum internet kapalı olsa şey mi olacak? Lan durdur videoyu bunu. Lan ne yapıyorsun hocam? Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Top Acına'da. Acına'nın pası.
Messi.
Neymar koşuyor. Neymar. Neymar koşuyor.
Ronaldo koştu. Sü.
Neymar.
Arkadaşlar oyun kasıyor.
Gol attım.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim. Bye bye.
Sü. Lan internet amına.